Merhaba, İş zekası çözümleri kapsamında Power B I Report Server kurum içi raporlama eğitimine başlıyoruz. Peki Power B I Report Server ile kurum içi raporlama nedir? Power B I Report Server, Microsoft'un sunduğu kurumların kendi veri merkezlerinde barındırabilecekleri bir raporlama platformudur. Bu server, veri analizi ve raporlamayı bulut tabanlı çözümler yerine kurum içi olarak gerçekleştirmek isteyen kuruluşlar için tasarlanmıştır. Özelliklerine ve avantajlarına değinecek olursak, kurum içi barındırmayla verilerinizi kendi sunucularınızda barındırarak veri güvenliği ve gizliliği üzerinde tam kontrol sağlarsınız. Regülasyonlara uyum gerektiren sektörler için ideal bir çözümdür. Zengin raporlama seçenekleriyle Power B I Desktop ile oluşturulan interaktif raporlar kolayca paylaşılabilir. S Q L Server Reporting Service raporları da desteklenir. Bu sayede çeşitli rapor formatlarına erişim sağlanır. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde kullanıcıların raporlara web tarayıcıları ve mobil cihazlar üzerinden kolayca erişebilir. Kullanıcı dostu etkileşimli görseller sayesinde raporlar daha anlaşılır hale gelir. Güncel ve doğru verilerle raporların her zaman güncel verileri yansıtmasını sağlar. Bu da doğru ve hızlı karar almayı destekler. Esneklik ve özelleştirilebilirlik ile farklı sistemlerle entegrasyon yetenekleri sayesinde kurumun özel ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilir. Farklı kullanıcı rolleri ve yetkileri tanımlanarak erişim kontrolü sağlanabilir. Kullanım alanlarına değinelim. Finans sektöründe detaylı mali raporlar ve analizler, sağlık sektöründe hasta verileri ve operasyonel performans analizleri, perakende sektöründe satış verileri ve stok yönetimi raporları, üretim sektöründe üretim hatları ve verimlilik analizleri oluşturulabilir. Saymış olduğumuz bu alanlar dışında da kullanım alanları mevcuttur. Sonuç olarak Power B I Report Server, kurum içi raporlama ve veri analizi ihtiyaçlarını karşılamak için güçlü ve esnek bir çözümdür. Güvenli veri yönetimi, zengin raporlama seçenekleri, kullanıcı dostu arayüz ve esneklik özellikleri ile işletmelere verimli ve etkili bir raporlama ortamı sunar. Bu sayede kurumlar veriye dayalı kararlar alarak rekabet avantajı elde edebilirler. Şimdi uygulamayı indirelim. Power B I Report Server Download dediğimizde ikinci siteden Microsoft'un indirme sayfasına gidelim. Buradan ücretsiz deneme sürümünü indire tıklayın.
Microsoft Power B I Report Server Mayıs iki bin yirmi dört sürümüne bizi yönlendirdi. En son çıkan sürüm şu an bu. Bunu indirelim. Dili seçelim. İndire tıklayalım. Açılan pencerede Power B I Report Server ve masaüstü uygulamasını indirmek için tıklayalım. Benim sistemim altmış dört bit olduğu için altmış dört bite tıkladım ve indire tıkladım. Tıkladıktan sonra indirme başlıyor ve uygulamalar masaüstüne indirildi. Power B I Report Server'a kısaca giriş yaptık. Biraz söz ettik. Bu eğitim videomuz bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda uygulama kurulumuyla devam edeceğiz. Videolarımı çok uzun tutmuyorum. Mümkün olabildiğince kısa tutacağım. Kısa ve net olacak videolarım, eğitim içeriklerim. Böylelikle daha rahat izleyebilirsiniz videolarımı. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.